Kastamonu'da yolcu otobüsünün devrilmesi sonucu 30 kişi yaralandı. Ankara'dan Sinop'a giden N.K idaresindeki 34 FGD 859 plakalı yolcu otobüsü, Kastamonu-Sinop Karayolu Taşköprü ilçesi Çetmi köyü mevkisinde kontrolden çıkıp karşı şeride geçerek devrildi. İhbar üzerine kaza yerine jandarma ve sağlık ekibi sevk edildi. Kazada, otobüste bulunan 30 kişi yaralandı. Yaralılar, ambulanslarla kentteki çeşitli hastanelere kaldırıldı.